Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Özdebir Yayınları'nın TYT2 denemesini çözeceğiz. Aralık ayı denemesi. Kodumuz Y2222. A kitapçığıyla çözüme başlıyoruz. İyi seyirler. Soru 31. Ceyhun uzunlukları 7, 24 ve x cm olan 3 adet renkli çubuğu şekil 1'deki gibi uçlarından birleştirerek dik üçgen elde etmiştir. Sonra bu çubukları şekil 2'deki gibi turuncu ile sarının uçları dik olacak biçimde ve sarı ile mavinin uçları dik olacak biçimde birleştirmiştir. Buna göre şekil 2'deki turuncu çubuğun sol ucu K ile mavi çubuğun sağ ucu ile arasındaki mesafe kaç santimetre olur? Şimdi bu çubuklardan biz 7, 24, 25 üçgeni oluşturduğumuzu biliyoruz. Turuncu 7, sarı 24 olduğundan mavi 25 gelir. Ben bu 25'i buraya yerleştirdikten sonra iki nokta arasındaki uzaklığı soruyor. K'dan aşağı bırakıyorum kendimi. Mavi ile karşılıyorum. Burada turuncu olarak 7 santimetre geldiği için aşağıya 7 santimetre gelecektir. 24 ise burası arkadaşım 24'tür. İşte x oluşturduğumuz 7, 25 daha 32 santimetrelik bir dik üçgenin hipotenüsüdür. Bu 24'ü 8 kere 3 olarak düşünüyorum. 32'yi de 8 kere 4 düşünüyorum. Yani 3, 4, 5'in 8 katı geldiğini fark ediyorum. O zaman x eşittir 8 kere 5'tir. Yani 40'tır. Cevabımız C şıkkıdır. Soru 32. BAC açısı geniş açı olan bir ABC üçgeninin BC kenarı üzerinde alınan bir N noktasının AB kenarına göre simetriği N1 noktası, AC kenarına göre simetri N2 noktası ve N1 N2 AN'nin kök 2 katıdır. AB kök 2 birim ve AC 3 birimdir. Yukarıdaki verilere göre BC kaç birimdir diye bir soru sorulmuş arkadaşlar. Benden istenen çizime göre A açısı geniş açı olacak ve BC kenarı üzerinde bir tane nokta alacağız. Bu noktaya arkadaşlar N noktası diyeceğiz. N noktasının AB'ye göre simetri demek N'nin AB olan uzaklığına eşit uzaklıktaki noktayı bulacağız demektir. Bu noktayı N1 olarak işaretliyoruz. AC'ye göre simetriğinde N2 olarak almışız. O zaman AC olan uzaklığına eşit uzaklıktaki noktayı alıyoruz. Bu arkadaş da bu arkadaş eşit olduğunu söyleyeceğiz. Buna da N2 demiş. Bana N1 ile N2 arasını kaç vermiş arkadaşım? Kök 2 AN demiş. O zaman AN'yi ben şu şekilde göstersem A birim dersem burayı A kökü olarak göstermem gerekiyor. Bu soruyu çözerken simetrinin esprisinin arkadaşlar ikizkenar üçgen gizlemek olduğunu bildiğimiz için A'dan sen yükseklik tabanı iki eşit parçaya bölmüştür N1 ve N arasını. Dolayısıyla ben A ile N1'i birleştirerek yüksekliğin tabanı iki eşit parça böldüğünü, dolayısıyla buradaki kenarın A olduğunu ve açıortay geldiğini, aynı şekilde arkadaşım A ile N2'yi birleştirirsem de A köşesinden istenen yüksekliğin tabanı iki eşit parça böldüğünden buradan ikizkenar üçgenden dolayı A olduğunu ve yine buranın açıortay olduğunu söyleyebiliyoruz. İşte bunu aldıktan sonra oluşan A, A, A kök üçgene dikkat edin. Şu aradaki ifadeye dikkat edin.
Bu 45 90 45 üçgeni gelir anlamını taşıyacaktır. Dolayısıyla A köşesinin dışta kalan kısmı kaç olacak bizim için? 90 derece olacaktır. Bu birinci hamledir. İkinci hamle açıortayları alacağım. Açıortayları alfa alfa beta beta diye göstersem 90 ile beraber işlem yapacağız. 2 alfa artı 2 beta artı 90 360 derece tam açıyı tamamladığımızdan dolayı 2 alfa artı 2 beta eşittir 270 dereceden alfa artı beta 135 buluyorum. Şimdi ben şekil karışmasın diye ABC üçgeni bir daha çizeceğim. Şekildeki gibi bana A açısını alfa artı beta olarak vermiş. Yani ben 135 derecelik bir açı alıyorum. 135 derecenin kollarına dikkat edin. AB'nin kök 2 olduğunu ve AC'nin de 3 olduğunu biliyoruz. X'i sormuş bize. Özel açılı üçgen içerdiğinden dolayı bizler bu tip soruları çözerken özel açımız 135 derecedir. Bunun dış açısını 45 derece olarak gösteriyorum. 45 derecenin karşısını sonradan bir dikme çizerek 90'ın karşısı kökü ise 45'in karşısını 1 1 olarak işaretlemiş oluyorum. Ve oluşan Pisagor'dan artık x'i bulabiliyorum. X kare eşittir 1'in karesi artı 3 artı 1'den dolayı kenar 4 oluştu. 4'ün karesi gelir. Buradan x'in 1 artı 4'ün karesi 16 17 yapacağından kök 17 geliyor. Cevabımız E şıkkı oluyor diyoruz. Soru 33. Özlem B açısının ölçüsü 65 derece olan mavi renkli ABC dik üçgen biçimli kağıt ile DF dik üçgen biçimdeki turuncu renkli kağıdı aşağıdaki gibi BC kenarı D kenarlarını çakıştırdığında AB eşittir DB olmuştur. AC ile DF eşit olduğuna göre AF açısı alfa kaç derecedir? İkinci şekle baktığımızda maviyi diğerinin üzerine yapıştırmışız. O zaman dikkatimi çeken şey şudur. 65 derecenin karşısındaki kenarı çift çizgi olarak göstermişiz. Ve buradaki 25 derece gelecek dik üçgenden dolayı 25'in karşısında tek çizgi olarak göstermişiz arkadaşım. Ben aynı işlemi şöyle yapacağım. Sarı üçgende de şu DF kenarı eşit olduğundan dolayı bu eşitliği alırsanız eğer B ile F'yi birleştirerek oluşturduğunuz dik üçgenin mavi dik üçgenle aynı kenar uzunlukları sahip olduğunu, tek çizgi, çift çizgi, tek çizgi, çift çizgi, o zaman hipotenüslerin de eşit olması gerektiğini, yani burada eşlik geldiğini göreceğiz. B köşesinin 65 derece 90'dan şurası 25 derece gelmişti. O zaman ben buradan da yine 65 derece 90 25 derece yazabiliyorum. Bu bir. İkinci durum, bu eşitlikleri gösterince hipotenüslerden doğan ikinci bir ikizkenar üçgen yakalıyoruz. O zaman bu kenar bu kenar eşit olduğunu biliyoruz. Buradan hareketle 65 65 daha 130'dan araya 50 derece kalır. 50 artı 65'ten açımız 115 derece olur. 115 dereceye ben ikizkenar üçgene dağıtmayı hedefliyorum arkadaşlar. E köşesiyle buradaki köşe birbirine eşit olacağından dolayı bu açıda 25 artı alfa olup 115 artı 25 artı alfadan 2 tane yani 50 artı 2 alfa eşittir 180 diyeceğiz.
165 artı 2 alfa eşittir 180'den 2 alfa eşittir 15 kalacak. Alfayı 7,5 olarak bulmuş olacağız. Cevap B şıkkı olacaktır. Kenar uzunlukları 15 ve 20 cm olan paralel kenar biçimindeki özdeş iki karton düz bir zemine aşağıdaki gibi konduğunda A, B, E ve F noktaları doğrusal olmakta ve paralel kenarın C köşesi EFGH paralel kenar EH kenarı üzerine gelmektedir. AF 53 cm olduğuna göre paralel kenarlardan birinin alanı kaç santimetre karedir? Şimdi paralel kenarlar özdeş olduğunu biliyoruz. Kenar uzunluklarından 15 ve 20 geldiğini biliyoruz. Şurası uzun olan 20 olsun diyelim. Şurası da kısa olan 15 olsun diyelim. Doğrusal olduğundan dolayı ben şu alt tabanları birleştirerek arkadaşım 53 geldiğini biliyorum. 20 artı 15 35 yapar. 53'ten düşerseniz 18 aradaki mesafe olur. Yine paralel kenar özdeş olduğu için kısa kenar 15 olacaktır. Ve arkadaşlar dikkatimi çeken şey şu aradaki boş ikizkenar üçgen çıkacak. Şöyle ki paralel kenarın buradaki açısıyla buradaki açısı eşit olduğundan dolayı ikisi de geniş açıdır ve özdeştir bunlar. Dolayısıyla buradaki açılarımız, dış açılarımız da eşit geleceğinden ikizkenar üçgen oluşturduğu için ben C ile E arasında 15 bulurum. Arkasından bana ikizkenar üçgende yükseklik çizmesi söylenecek. Yükseklik çizersem 9 9 diye ayırırsam 9, 12, 15'ten dolayı 12 bulmuş olurum. Dolayısıyla paralel kenar yüksekliğin bu durumda 12 olduğunu söyleyeceğiz. Nedir paralel kenarda alan? Taban çarpı yükseklik dediğimiz kavramdır arkadaşlar. Tabanı 20 seçtiğim bu paralel kenarın yüksekliğini 12 bulduğumdan çarparsanız 240 gelir. Cevap E şıkkıdır denir. Soru 35. Önder çevresi 96 cm olan kare biçimindeki kartondan şekil 1'de gösterilen 4 eş deltoidi kesip çıkartıyor. Sonra bu deltoidleri uzun kenarlı çakışacak biçimde düzlemsel olarak birleştirip şekil 2'deki görünümü elde ediyor. Önder'in elde ettiği şekil 2'nin çevresi 82 cm olduğuna göre deltoidlerden birinin alanı kaç santimetre karedir? Karenin ve deltoidlerin köşegenlerini çizerek işe başlıyoruz. Karede köşegenlerin dik kesiştiğini ve birbirini ortaladığını biliyoruz. Dolayısıyla şuralardan 45, 45, 90 geldiğini söyleyebiliyorum. Şu deltoidin diğer parçası, yani şu kenarını uzattığımda ikizkenar dik üçgen elde ettiğimizden tekrar 45, 90, 45 geldiğini biliyoruz. Çevresi 96 olduğu için karemizin bir kenar 24 gelip burayı 12, 12 diye ayırınca muhteşem üçten dolayı bu parçada 12 gelecektir. Diğer bir detay, Önder'in elde ettiği şeklin çevresi 82 demiş arkadaşım. Burada ben şu parçayı AA alsam, buraya da B desem, buraları da AA şeklinde göstersek arkadaşlar çevre için toplarsanız elinizde 8 tane A artı 2 tane B gelir. Bunu 82 olarak göstermişiz. 2 ile sadeleştirirseniz 4A artı B eşittir 41 kalır. Buradan da B'yi 41 eksi 4A olarak gösteriyoruz. Amacım şudur arkadaşlar. Öncelikle şu deltoidin kenarından ve şuradaki parçalardan bir dik üçgen elde ederek deltoidin kenarına geçiş yapmayı hesaplıyoruz. Ondan alan hesabı yapabileceğiz. Şöyle gelir. Ben buraya B demiştim. Buraya A demiştim. O zaman burası arkadaşlar benim için 12 eksi A olacaktır. Bu üçgenimi ben dışarıya taşıdığımı düşünürsem şekildeki gibi 12 eksi A, 12 ve B. B gördüğüm yere de 41 eksi A 4A yazarsam 41 eksi 4A arkadaşlar dik üçgenimi oluşturmuş oluyorum. Bundan hareketle de şöyle diyelim, içine 12 geçen üçgen 5, 12, 13 üçgen olabilir. O zaman ben A yerine 7 yazarsam 12'den 7 çıktı, 5 kaldı. A yerine 7 yazarsam deniyorum. 41 eksi 4 kere 7 28. 41'den 28 çıkarsak 13 geliyor mu? 13 geliyor. Demek ki arkadaşlar bu üçgenimizde 5, 12, 13 üçgen olacakmış. Ben 13 diyerek B kenarını yani şuradaki parçamızı bulmuş oluyorum. O zaman 12 eksi A, A yerine 7 yazdığımızdan dolayı burası da bizim için arkadaşlar 7 gelmiş olacaktır. Deltoidin kenarlarını bulmuş olduk. Şimdi alanını hesaplayacağız. Alanı nasıl hesaplayacağız? Alanı ben şöyle hesaplayabiliyorum. Şu çizdiğimiz köşegen deltoidin alanı iki eşit parçaya böldüğünden dolayı bu A'yı bulmak yeterli olacaktır. A ise siz bana şöyle bulabilirsiniz. 1. A yerine 7 yazdık. Dikkat edin, geniş açı üçgen olduğu için yükseklik dışarıdan geldiği için 12'dir. Bana verilmiş olan buradaki A dediğimiz alan 7 çarpı 12'nin yarısından dolayı 42'dir. Fakat bir daha deltoidin alanı işte köşegen boyunca iki eşit alanı böldüğümüzden dolayı bir deltoid iki tane A'dan oluşuyor. O zaman bu sorunun cevabı 84 gelecektir. Cevap C şıkkı olacaktır. Soru 36 çokgen sorumuz. Aşağıdaki şekilde A, B, C, D, F düzgün 20genin köşeleri ve C, D, K, L, M bir düzgün beşgendir. BM 5 cm olduğuna göre düzgün 20genin çevresi kaç santimetredir? Düzgün 20geni 360 bölü 20'den ya da bana verilmiş olan n-2 çarpı 180 bölü n'den hesaplayabiliyoruz. 360 bölü 20 yaparsanız bir dış açısını bulursunuz. Buradan bir dış açı 18 derece gelecektir. O zaman dış açı 18 derece ise iç açısını 162 derece olarak bulmuş oluruz arkadaşlar. O zaman ben soruda düzgün 20genin her köşesine 162 derece iç açı yazabilirim. Düzgün beşgenden de 108 geldiğini biliyorum. 108 artı 162 bu durumda 270 yapar. Geriye 90 kalır. Ve düzgün beşgenin 5 kenarıyla düzgün 20genin 20 kenarı ortaktan dolayı, ortak kenardan dolayı çakışıyorlar. Eşit geldiğinden burada ikizkenar dik üçgen geldiğini görmüş oluyoruz. 90 karşısı 5 ise 45 derecenin karşısı olduğu için burası 5 bölü kök 2 gelir. Yani 5 kök 2 bölü 2 bulmuş oluruz. Bu 20genin bir kenarıdır. Bana çevresini sormuş arkadaşlar. Çevre 20 tane bu 5 kök 2 bölü 2'den oluşandan dolayı Bu sorunun cevabını 50 kök 2 olarak alırız. Cevap D şıkkı olacaktır. Soru 37. Aşağıda dikdörtgen biçimindeki bir masanın üstten görünümü verilmiştir. Masanın üzerine A, B, C'de kare biçimde bir örtü serildiğinde örtünün üç köşesi masanın kenarlarına değmektedir. Örtünün A ve C olarak isimlendirilen köşeleri masanın sol ve sağ kenarına sırasıyla 40 cm ve 80 cm, D köşede masanın sağ alt köşesinde 50 cm uzaklıktadır. Buna göre masanın çevresi örtünün çevresinden kaç santimetre fazladır? Bizim için klasik bir dik üçgen benzerlik sorusudur. Şöyle gelecektir. D noktasından aşağı bir dikme çizdikten sonra oluşan dik üçgenlerin açıları alfa 90 beta, kareden dolayı alfa 90 beta, yine kareden dolayı 90 yazıp alfa 90 beta yazdığımızda buradaki 1, 2, 3 üçgenin eş olduğunu, kareden dolayı da eşitlikleri yazabildiğimizden dolayı 90'ın karşısı 90 karşısı 90 karşısı eşit olup alfanın karşısı 40 ise her eş üçgende alfanın karşısına 40 yazabiliyoruz. İşte bu 40'ı yazınca 80'i vermiştik tabanda C köşesinin uzaklığı. Geriye 40 kalır. 40 50'den dolayı da 30 40 50 3 4 5 üçgeninden biz D'den çizilen yüksekliği 30 buluyoruz. İşte bu alfa beta 90 üçgenin 30 40 50 üçgen olduğunu, bundan dolayı diğer bütün üçgenlerin de kareden dolayı eşit geldiğini 50 50 biliyoruz. Ve buralarda artık 30 40 50 üçgeni sağlaması gerekiyor. Masanın çevresi. Masa dikdörtgen biçimiydi. Çevresi 70 kısa kenar, 110 da uzun kenar toplarsam 180, 180 de diğer taraftan geldiği için çevresi 360. Ne kadar fazladır? Eksi kare örtünün, o da 50 50'den dolayı 200 geldiğini biliyoruz. 360 eksi 200'den 160 bu sorunun cevabı gelecektir. Cevap A şıkkıdır. 38. sorumuz katı cisim sorusu, küp olarak gelmiş. K ve L sırasıyla B, C, G, F ve E, A, D, H, E karelerin üzerindeki noktalardır. A, L, E, L, B, K ve C, K 5'er santimetredir. Yukarıdaki küpün 1 ayrıtı 6 santimetre olduğuna göre K ve L noktaları arası uzaklık kaç santimetre olacaktır? Detaylı bir soru. Öncelikle şöyle başlayacağız. İkizkenar üçgen olduğundan dolayı ve küp olduğundan dolayı bu 5 beşlerin eşit olduğunu gösterdik ve tabanı 6 yazdık. Küpün ayrıtıdır. İkizkenar üçgen gelir. İkizkenar üçgende dik çizeriz. Tabanı 3 3 ayırır ve buradan 3 4 5 üçgeni buluruz. Aynı ikizkenar üçgenden karşı yüzeyde de olduğundan dolayı buradan bir dikme çizeriz. Küp tabanımız 6 olacağından dolayı yükseklik 3 3'te ayırdı ve 3 4 5 üçgenden yüksekliği 4. Bana sorulan KL uzunluğunu bulabilmek için şu çizgiyi arıyoruz. L noktasından aşağıya bir dikme çiziyorum. K noktasından aşağıya bir dikme çizdikten sonra bu iki tane dikme ayağını birleştirerek bir dik yamuk oluşturuyorum. O zaman benim şu dikme ayağını bulmam gerekiyor. Tabanımız kare olduğundan dolayı ve karenin bir ayrıtı 6 olduğundan dolayı işte bu ilk K'dan çizilen dikme tabanı 3 3 diye böldüğü için buraya 3 3 geldi.
Diğer dikme dikkat edin, L'den silen dikmedir. Tabanı şuradaki 4'ten dolayı burasını 4'e 2 ayırdığını biliyoruz. 4'e 2. O yüzden benim öncelikle arkadaşım şu aradaki çizgiyi bulmam lazım. Bu çizgiyi de şu şekildeki bir çizim yaparak 6 buradan, 3 buradan, 4'ten 3 çıktı 1 kaldı diyerek Pisagor uygulayıp önce A dedim, şu ayrıtılmam gerekiyor. A'nın karesi eşittir 1'in karesi artı 6'nın karesinden dolayı A kare 36 artı 1 37 gelir. A'yı sizler kök 37 bulmuş olursunuz. Kimi bulduk arkadaşlar? Şu aradaki mesafeyi kök 37 bulduk. Bunu yere dikilen iki tane direk gibi düşünün. Biri arkadaşlar 3 metre, biri 4 metre yükselen bir direktir. Bu direklerin uç nokta arasında ip gerdiğimizi düşünün. Böyle hayal edin. O zaman ben ikinci aşamaya, son aşamaya geçiyorum. L noktasından bir dikme çizdiğimizde şu dikme Pisagor'dan arkadaşlar sonucu verecek bize. Burası kök 37 bulduğumuz yukarı taşıdık. Kök 37. Burası bizim için 3 demiştik arkadaşlar. Karşı tarafa 3 attık. Yere 1 kaldı. O zaman x nedir? Benden istenen K ile L arası uzaklık. X'in karesi eşittir. 1'in karesi artı kök 37'nin karesi geldiğinden dolayı 1 artı 37 eşittir 38 geleceğinden bu sorunun cevabı x eşittir kök 38 olacaktır. Cevap B şıkkıdır. Soru 39. Esat ve Hakan kıyıları birbirine paralel olan bir nehrin farklı iki tarafında. Esat nehrin kıyısında x metre, Hakan ise y metre mesafede durmaktadır. Bu konumda Esat ile Hakan arasındaki mesafe 60 metredir. Esat ok yönünde sol tarafa, Hakan ise zıt yönde ok yönünde sağ tarafa kıyıya paralel bir şekilde yürümeye başlıyor. İkisi aynı hizaya geldiklerinde aralarındaki mesafe 36 metre olmaktadır. Buna göre Esat ve Hakan'ın yürüdükleri toplam yol kaç metredir? Hakan belli bir mesafe yürüsün diyelim. A kadar yürüsün, buraya gelsin. O zaman nehre dik olacak şekilde aynı hizaya gelmeleri için arkadaşım Esad'ın da buradan buraya gelmesi gerekiyor. Bu da B kadar yürüsün. Bana A artı B'nin toplamını sormuş arkadaşım. İşte bu aynı hizaya geldiklerinde aralarındaki mesafe 36 metredir demekle arkadaşlar şu yüksekliği bizler 36 metre olarak alıyoruz. İşlemin sonucu şöyle gelecektir. Ben Esad'ın bulunduğu noktadan aşağıya bir dikme çizip Hakan'dan gelen şu çizgiyle karşılarsam bu bana bir dik üçgen kazandıracaktır. Zaten 60 metre geldiğini bizler biliyorduk. Aradaki mesafede 36 metre olduğunu biliyorduk. B'yi de aşağı verdiğim zaman A ile B'nin toplamı kadar ne kadar yol yürüyorlardı? Artı B kadar, biz bunu arıyoruz arkadaşlar. A artı B de burada oluşturduğumuz dik üçgenin dik kenarı olduğunu biliyoruz. İşte içinde 60 geçen bir üçgen arıyoruz ya da 36 geçen. Bunu bizler arkadaşlar şöyle söyleyebiliriz. 12 çarpı 3, 60'da 12 çarpı 5 diye alırsanız 3, 4, 5'in 12 katı geldiğini görürsünüz. O yüzden 3, 4, 5'in 12 katı ise 4'ün de 12 katını almam gerektiğinden bu da 48 yapar. Dolayısıyla bunların toplam yürüdüğü yol A artı B 48 metredir diyeceksiniz. Cevap D şıkkı olacaktır.
Ve 40. soru, son sorumuz yine bir prizma sorusu. Tüm ayrıt uzunlukları 6 birim olan eşkenar üçgen tabanlı dik prizma biçimdeki kabın 5/9 ile doldur. Bu kap aşağıdaki gibi bir yan yüzey üzerine konulduğunda suyun üst yüzeyi ABCD dikdörtgeni oluyor. Bu kap aşağıdaki gibi bir yan yüzeyi üzerine konulduğunda suyun üst yüzeyi ABCD dörtgen oluyor. Buna göre ABCD dörtgenin alanı kaç birim karedir? Bir prizmanın arkadaşlar yan yüzeyleri dikdörtgen şeklindedir. Dolayısıyla siz bunun içerisine koyduğunuz su bulunduğu kabın şeklini aldı ve su yüzeyi daima tabana paralel seviyededir. Taban dikdörtgen olduğundan dolayı bana sorulan ABCD'nin de dikdörtgen olduğunu bileceğiz. Ve dikdörtgen alan içinde ben şuraya A desem burasını 6 diyorum. Neden? Bütün ayrıt uzunlukları 6 olan üçgen prizma dediği için yükseklik de dahil olmak üzere bütün taban ayrıtlarını 6 yazıyoruz. İşte soruya şöyle başlayacağım. Öncelikle 5/9'u su ile doldur ne demek? Ben tüm hacmi hesaplıyorum. Tüm hacim. Nasıl hesaplanıyordu? Taban alanı çarpı yükseklik. Peki taban alanı kim? Eşkenar üçgen. Eşkenar üçgen alanı nasıl bulunuyordu? Kenarın karesini kök 3 bölü 4 ile çarpıyorduk. Çarpı yükseklik. Yükseklik biz tekrar edelim. Taban olarak üçgen, eşkenar üçgen tabanlı dediği için burayı seçiyoruz. Dolayısıyla taban alanı derken buradaki eşkenar üçgenden alanlarını bulmak zorundayım. O da a kare kök 3 bölü 4 esprisinden geliyor zaten. Çarpı yükseklik. Yükseklik taban kabul ettiğimiz bu yüzeylerin alt ve üst yüzeyini birleştiren şu çizgidir. O da 6 olarak gelecektir. O zaman buradan 36'yı 4'e böldüm. 9, 4, 6 ile çarparsanız 54 kök 3 olarak bizler tüm hacmi buluyoruz. Peki ne kadar su var içerisinde? Arkadaşım 5 bölü 9. 54'ün 54 kök 3'ün 5 bölü 9'u su ile doluysa buradan 9, 54'ü sadeleştir 6. 6 kere 5'ten dolayı da 30 kök 3 kadar su vardır. Peki boşluk ne kadar oldu? O zaman boşluk toplamda 54'tü. 30'unu düşerseniz 24 kök 3 kalır. İşte boşluk dediğimiz kısım da yine bir eşkenar üçgen olarak geleceğinden dolayı paralel olduğunu biliyoruz çünkü. Bir ayrıtı A'ydı. Boşluğun arkadaşlar hacmini hesaplıyoruz. Taban alanı a kare kök 3 bölü 4 çarpı yükseklik. Yüksekliğin yine 6 geldiğini göreceksiniz. Çarpı 6'yı tutup 24 kök 3'e eşitliyoruz. Buradan kök 3'ler gidecek. 6 ile 24 sadeleşir 4 kalır. İçler dışlar çarpımı a kare eşittir 4 kere 4 16'dan dolayı A'yı kaç almış oluruz? 4 almış oluruz. O zaman bana sorulan alan ABCD nedir? Bu bir dikdörtgendi. A çarpı 6 yani 4 çarpı 6'dır. Cevabımız 24'tür. Cevap D şıkkıdır. Evet arkadaşlar, bir denemenin sonuna geldik. Daha fazla deneme için lütfen kanalımıza abone olunuz ve bildirimleri açınız. İyi çalışmalar diliyoruz.